Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu WordPress altyapısıyla web sitenizi güvenilir ve hızlı bir şekilde nasıl kurabilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Bu video beş part şeklinde olacak. Yani beşe böleceğim ve tamamen A'dan Z'ye WordPress tarafında e-ticaret sitesi ya da kurumsal web site kurmak isteyen arkadaşlar için mükemmel bir kaynak olacak. Bunu çekmemin sebebi neredeyse bir yıl önce WordPress ile ilgili ücretsiz web sitesi nasıl kurulabilir bundan bahsetmiştim zaten ve detaylı bir şekilde burada da olabildiğince göstermeye çalıştım. Ama tabii ki bazı arkadaşlar bunun devamını çekmemi istedi ve aktif olarak WordPress tarafında kurumsal site kurmak isteyen çok arkadaşımız da olduğu için kurumsal tarafta bir web sitesi nasıl kurabiliriz ya da e-ticaret sitesi nasıl kurabiliriz kademeli bir şekilde bundan bahsedeceğim. Dediğim gibi video beş part şeklinde olacak ve on beş gün boyunca ve üç gün arayla bu beş partı da yayınlayacağım. Yani bundan sonra WordPress tarafına birisi web sitesi kurmak isterse bu eğitim tamamen onun için mükemmel bir kaynak olacak. Ve bu seriyi sonuna kadar izleyen arkadaşlara da çok güzel bir sürprizim olacak. Hatta bir tanesini de şöyle söyleyeyim. Sürprizlerden ufak bir sürpriz bu. WordPress ile ilgili ücretsiz eğitim serisini Udemy tarafına da yükledim. Yani sıralı bir şekilde oradan da WordPress'i sadece öğrenmek istiyorsanız gidip bu eğitimi ücretsiz olarak alabilirsiniz. Bu da ne demek? Kanalda bu zamana kadar Shopify, WordPress, reklamlar, dropshipping, ürün bulma, birçok alanda yapay zeka ile ilgili birçok alanda video çektik. Tamamen internetten para kazanabilmeniz için bu videoları size özel ben ücretsiz bir şekilde YouTube kanalımda çekip hazırlayıp paylaştım. Ama bundan sonra Udemy tarafında Shopify versiyon bir eğitimi olduğu gibi WordPress versiyon bir eğitimi de ücretsiz bir şekilde sizinle birlikte olacak. Yani bu videoyu YouTube kanalında gördükten sonra Udemy tarafında da görüp sıralı bir şekilde WordPress eğitimlerini izlemek istiyorsanız ücretsiz olarak gidip WordPress eğitim versiyon biri alarak, ücretsiz, tekrardan söylüyorum, ücretsiz bir şekilde alarak sadece WordPress tarafında da kendinizi geliştirebilirsiniz. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Dipnot olarak şunu da söyleyeyim. E-Ticaret Sözlük grubumuza da ücretsiz katılarak bir sonraki videonun konusunu da siz belirleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Tüm linkler açıklama kısmındadır. Video içeriğimize geçelim. Bu seride videoları çok uzatmak istemiyorum. Nokta atışı iş yapabilecek şekilde Cloudways tarafından nasıl WordPress sistemi kurdum, domainimi bağlayarak, temamı kurarak size hepsini göstereceğim. Şimdi mevcut olarak ben Cloudways web siteme giriş yaptım. Cloudways web sitesine giriş yaparken kredi kartınızı bağlıyorsunuz ya da banka kartınızı. Bir bakiye yüklemenize gerek yok, bir ödeme yapmanıza gerek yok. Harcadıkça öde mantığında aslında işleyen bir sistem. Gayet de güzel. Ay sonu faturanız gelir ve ödemesini yaparsınız. Şimdi sol taraftaki menüde aslında bizim server alarak harici bir server üzerine, paylaşımlı hosting değil arkadaşlar, harici bir server üzerine kendi WordPress sitemizi kuracağız. Bunu neden yapıyoruz?
Çünkü bir, hızlı olmasını istiyorum. İki, güvenilir olmasını istiyorum. Bu iki madde bizim için WordPress tarafında çok önemli. Türkiye'de çoğu arkadaş paylaşımlı hosting tarafında WordPress barındırıyor. Ondan sonra sitem neden yavaş diyor. Veya ondan sonra sitem neden yavaş, neden hacklendi diye düşünüp duruyor. Biz burada profesyonel bir iş yaparak yolumuza devam edeceğiz. Diğer detayları da zaten birçok eklentisi vesaire de var. Burada Cloudflare var, Rackspace e-mail var. Zaten Rackspace'i de yani e-mail sistemini kuracağız. Biz mevcut olarak Astro Pro üzerinden de bunu kurabiliriz. Astro Pro ile ilgili ben zaten yapay zeka ile ilgili zaten WordPress sitesi nasıl oluşturur çekmiştim. O yüzden bu videoda Astro Pro'dan bahsetmeyeceğim. Emek emek adım adım WordPress, WooCommerce sistemleri nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Gelin önce bir sunucumuzu alalım. Bu videoda sunucumuzu öncelikle bir kuralım. Ondan sonra ikinci videoda da sunucu üzerinden WordPress'lere adım adım geçeceğiz. İlk olarak ben My Servers kısmına gelip Launch Now diyorum. Bir tane server almam lazım. Buradan aplikasyon olarak siz direkt WooCommerce da alabilirsiniz arkadaşlar. WooCommerce üzerinden de kurulum yapabilirsiniz. Ama ben sanki sıfırdan hiç bilmeyen bir kişiymiş gibi WordPress üzerinden gideceğim. İsterseniz custom application vesaire kullanmak istiyorsanız bunların da hepsini kullanabilirsiniz. Ben WordPress üzerinde istersem kurumsal site ya da e-ticaret sitesi kullanabilirim. Ama bu videoda diyorum ki zaten herkes e-ticaret sitesi kuruyor. Neden e-ticaret sitesi kurulumu göstermeyelim? Gelin isterseniz WordPress tarafında profesyonel bir e-ticaret sitesi nasıl kurabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Hemen geliyorum buradan application kısmına bir application ismi belirleyelim. Ben şimdilik burada şöyle yapalım. E-sözlük, e-ticaret yapalım. E-ticaret ya da e-ticaret sözlük yapalım. E-ticaret sözlük, niye ismimizi kullanmıyoruz? Sözlük olarak server name. Yine de bunda da e-sözlük yazalım arkadaşlar. Bir project varsa, yani birden fazla sunucunuz varsa onları klasörleyebilirsiniz. Ben şu an Insta projemi açacağım. Zaten biliyorsunuz önceki videolarda da bu klasörüm duruyordu. Burada, burada ise uygulamamızı nasıl bir sistemde kuracağımızı söylüyor. Hibrit derseniz arkadaşlar daha uyumlu çalışacak bir sistemdir. Lightning derseniz aslında hızlı bir WordPress sitesi kurmak için aslında Lightning de diyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Biz önerilen Lightning olduğu için Lightning kullanmaya devam edeceğiz. Digital Ocean tarafında sunucumuzu tutmaya devam edeceğiz. Ama siz isterseniz Amazon'da da ya da Google Cloud'da da tutabilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik. Ama ben buradan direkt Digital Ocean'ı seçeceğim. Burada sunucu tipi olarak arkadaşlar basic ya da genel amaçlı bir hizmet veriyorsunuz. Genel olarak seçebilirsiniz. Ya da büyük bir web sitesi kurmak istiyorsanız C P U optimize ederek daha büyük bir sunucu kurabilirsiniz. Ama bizim için basic yeterli olacaktır. Ben basic'i seçtikten sonra burada aktif olarak bizim RAM seçeneğimiz var. Burada aktif olarak da basic pakette RAM seçeneğimizi, aslında standart hız seçeneğimizi dört gigabayt olarak belirliyor diyebilirim. Ama ben yine de standartı seçip bunu bir gigabayta kadar düşüreceğim. Neden? Mevcut olarak aylık on bir dolara web sitemi kurabilirim. Burada görüyorsunuz biraz daha paketleri arttığımızda aylık fiyatları artacaktır. Benim başlangıç için bakın tekrardan premium'u da seçeyim, hatta premium'da da tekrardan şöyle bir gigabayt'a düşürelim. Burada premium'da da on dört dolar, çok da bir şey fark etmiyor. Diğer firmalara nazaran yüzde elli neredeyse çok daha uygun. Bu arada şunu da söyleyeyim.
E-sözlük koduyla ekrana da yansıtacağız zaten. E-sözlük koduyla üç ay boyunca yüzde on, yüzde on beşe varan indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Hatta bu indirim süresi daha da uzayabilir. Bilginiz olsun. Aşağıdaki linkten kayıt olursanız e-sözlük indirim koduyla çok daha uyguna kullanacağınızı söyleyebilirim. Şu an on dört dolar yazıyor. Bu daha da uyguna gelecektir. Ama standarda geçerseniz standartta on bir dolara geliyor. Bu da diğer firmalara nazaran üçte bir fiyatı diyebilirim. Çünkü siz paylaşımlı hosting değil arkadaşlar. Bildiğimiz burada private bir sunucu içerisinde WordPress sitenizi hızlı bir şekilde kullanmaya çalışıyorsunuz. Bilginiz olsun. Böyle bir sistem. Ben burada standart ve bir gigabaytı tercih edeceğim. Bazı arkadaşlar iki gigabaytı da kullanabilir ama bir gigabaytlık şu an benim için yeterli. Çünkü zaten hızlı bir sunucu. bir gigabayt üzerinde de aylık on bir dolar ödüyorum. Uygun bir fiyat ve yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde on indirim e-sözlük koduyla erişebiliyorsunuz. Çok daha da uyguna gelecek ve profesyonel bir WordPress sitesini kendi sunucunuzda barındırmış olacaksınız. Burada lokasyon kısmında ise New York seçili. Mevcut olarak New York'u tutmaya devam edebilirsiniz ama dilerseniz Amsterdam ya da diğer Frankfurt vesaire seçebilirsiniz. Ben London'u seçeceğim bu videoda. Launch Now diyorum. Burada ekstradan bir öneri pluginimiz var. Yarın öbür gün burası büyük ihtimal daha da çoğalacaktır. Şu an için mevcut olarak ben herhangi bir plugin kullanmak istemiyorum. Devam dedim ve artık benim e-sözlük sunucum kurulmaya başlandı. Ben London'ı seçmiştim. London üzerinden sunucum kurulacak. Bu bazen beş dakika, maksimum da yedi dakika içerisinde sunucum kuruluyor. WordPress sunucumu bir gigabayt olarak kurdum. Tekrardan söylüyorum, on bir dolar arkadaşlar. Aylık bu. Cidden bunu günlük olarak farklı amaçlarla harcayan arkadaşlar var. Kendini zehirleyen arkadaşlar var. on bir dolar cidden çok uygun arkadaşlar. bir gigabayt bir basic paket kendi sunucumuzda profesyonel Digital Ocean'ın sunucusunda Cloudways üzerinde barındırıyoruz. Mükemmel bir sistem. Tek tıklamayla tak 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 sunucumuzu kurduk ve WordPress'te içerisinde şu an kuruluyor. Kurulduktan sonra sunucumuz aktif olacak ve ben de bir sonraki videoda domain bağlamayı, domain bağlama ile birlikte ondan sonraki videolarda tema kurulumu ile birlikte devam etmeyi göstereceğim. Burada mevcut olarak ikinci videoyu mutlaka takip edin. Çünkü part bir, part iki, part üç olarak part beşe kadar e-ticaret ya da WordPress'e kurumsal bir web sitesi kurmak istiyorsanız bunu size kademeli bir şekilde göstereceğim ve artık iki bin yirmi beş yılı içerisinde WordPress eğitimiyle de ilgili aklınıza hiçbir soru kalmayacak. Onu da net söyleyebilirim. Sunucumuz kurulana kadar da ben bekleyeceğim. Bilginiz olsun. Sunucu kurulduktan sonra da sunucumuzu bir kontrol edip WordPress sitemiz kurulmuş mu ona bir bakacağız. Ve diğer detaylardan da şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Hemen dipnot olarak düşeyim. Eğer siz de benim gibi Cloudways tarafında WordPress sitenizi barındırırsanız ve bir arkadaşınızı getirirseniz, şöyle hatta sizin için Türkçe'ye de çevireyim. Burada arkadaşınızı saniyeler içinde yönlendirin. elli dolarlık hosting kredisi arkadaşınıza da yirmi beş dolar. Yani siz elli dolar, arkadaşınız da yirmi beş dolar kazanacak. Yani şöyle düşünün, on bir dolarlık bir sunucu maliyeti var aylık.
Zaten elli dolar kazandığınız gibi de beş altı ayı bedavaya gelecek. Yani mükemmel bir sistem. Tabii ki indirim kodunu da kullanırsanız. Düşünün yani indirim kodunu kullanıyorsunuz, e-sözlük ve bir arkadaşınızı getiriyorsunuz. altı ay boyunca profesyonel hızlı bir WordPress sitesini bedavaya kullanıyorsunuz. Aslında videonun başında bedava bir WordPress sitesi yazsam da olurmuş. Gayet de güzel. Burada sunucumuz kurulduktan sonra ben sunucuyu kontrol edip bu videoyu kapatıyorum. Sunucumuz kurulurken şunu da söyleyeyim. Aklınıza takılan soruları e-ticaret sözlük grubu içerisinden ücretsiz sorabilirsiniz arkadaşlar. Grup tamamen ücretsizdir. Katılmak da ücretsiz. Ek olarak yorumlar kısmına da bu tarz videoların devamı için mutlaka yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Bundan sonra gelecek beş videoda çok kısa süre içerisinde gelecek. üç gün arayla paylaşacağım. Yani siz Kasım'ın yarısında komple WordPress eğitimini tamamlamış olacağız. Merak etmeyin. İlk yarısından sonra da ödeme yöntemiyle de ilgili yeni bir firma önerim var. Onu da bahsedeceğim. Mükemmel videolar gelecek. iki bin yirmi beş yılını dolu dolu videoyla kapatmak istiyorum. Ondan sonra iki bin yirmi altıda merak etmeyin, reklam videoları tekrardan gelecek. Sağlam reklam videoları çekeceğim. iki bin yirmi altıda tamamen amacım biraz daha bu zamana kadar teknik videolar çektik. Biraz daha reklama, pazarlamaya, gerilla marketing, Instagram marketing, WhatsApp marketing, meta marketing birçok alanda aslında bu işi nasıl pazarlayabilirsiniz? Bu sefer iki bin yirmi altı yılında bundan bahsedeceğim. Sunucumuz kurulmaya devam etsin. Ben videoyu bir durduruyorum. Sunucu kurulduktan sonra devam edeceğim. Evet, gülüyorum ama bir taraftan sunucunun kurulmasını beklerken gelen siparişlere gülüyorum. Yani e-ticaret tarafında cidden böyle bildirimin gelmesi insanı çok mutlu ediyor. Onu da söyleyeyim. Burada aktif olarak gördüğünüz gibi sunucumuz kuruldu. Tıkladığımız gibi sunucumuzun bilgileri var. Public keys filan ekleyerek sunucunuza da uzaktan erişebilirsiniz. Tabii ki ben şu an bunları yapmayacağım. Monitörümüz var. Burada her şeyimiz problemsiz bir şekilde çalışıp çalışmadığımızı hepsini görüntüleyebiliyoruz. Şu an tabii ki yeni kurduğumuz için tüm veriler daha gelmemiştir. Burada mesela hepsi geldi. Bakmayın şu an sunucu yüzde yüz gözüküyor ama onlar düzelecektir. Problem değil. RAM'i, diski hepsini detaylı bir şekilde görüyoruz. Disk olarak da baktığımızda sekiz gigabayt yeterli. İlerleyen zamanlarda zaten ben sunucumu istediğim gibi optimize de edebilirim. Problem değil. Burada bakmayın problem yazıyor da dilediğimiz gibi bunları güncelleyebiliriz. Bundan sonra şöyle bir servis kısmına bir geçelim. Buralardan da bir bahsedeyim. Bu video bir tık belki uzun olabilir ama olabildiğince on dakika bantlarında tutalım. on on iki dakika ne kadar kısaltabiliyorsak. Gördüğünüz gibi diğer tüm detayları da buradan görüyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ayarlar ve pakete geldiğimizde bizim basic paketi seçmiştik. Zaten basic paket tarafında da mevcut olarak bir gigabaytı seçmiştik. Tüm veriler buraya düşecektir. Sunucu yeni kurulduğu için bazen detaylar geç geliyor. Evet, tüm ayarlarımız da buradan görünüyor. Güvenlik ayarlarımız, alan adımızı buradan bağlayacağız ve detaylı olarak işte backup, yedek almayı vesaire S M T P ayarlarını da tüm detaylı bir şekilde bir sonraki videolarda yapacağım, bilginiz olsun. Bu video için de heyecanlıyım. Cumartesi günü bu da yayında olacak. Cumartesiden sonra çarşamba günü tekrardan bir yayın, tekrar cumartesi, tekrar çarşamba derken Biz ilk on beş gün içerisinde beş videoyu da yayına vereceğiz ve WordPress ile ilgili artık kimsenin soru işareti kalmayacak. Onu da söyleyeyim. Tekrardan söylüyorum, bu tarz videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Size e-ticaret tarafında, internetten para kazanma tarafında tüm her şeyiyle birlikte detaylı olarak eğitimleri ücretsiz bir şekilde çekip hazırlayıp paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdilik bu video böyle. Kanala abone olmayı, yorumlar kısmına da yorumunuzu yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada videoyu beğenmediyseniz de beğenme, beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.